Sadece köf tenekesi değil. Canına sen iyi misin?
Uyandın mı sen al yanaklı tombul elmam? Kınalı horozum, yeşil başlı gevelerdeyim benim. Uyandın mı?
Zeliha, bana karşı olan bu pastoral hislerini biraz kontrol etsen diyor. Sabah sabah karizmamı silkeliyorum da.
Aa, ne varmış?
Belki biliyorsundur ben koskoca adamım.
Bak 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 bak. Koskoca adam oturmuş çizgi filmleri seyrediyor, öyle mi?
Evet. Hiç değilse bu filmlerin bir çizgisi var. Ne dediği belli olmayan filmlerdense.
Hadi kalk. Sana yumurtalı ekmek kızarttık Asiye'yle.
Hadi ya.
Tabii.
Bu yapsaydınız.
3 ekmekten kızarttık bir tepsi. Doya doya yersin. Hadi kalk ben seni giydireyim hadi.
Ekmek. Hadi hopa.
Hadi hadi.
Hadi.
Eline sağlık bir tanecik teyzem. Vallahi nasıl güzel olmuş. Gelen işte sana ayırdım bunları. Geçmeli boğazımdan.
Onları da ye. Bir tepsi ekmek boğazında kalmadığına göre bunlar da geçer.
Olmaz, vallahi olmaz. Bari birini sen ye. Ben şu küçüğü yerim.
Al hadi al. Madem hoşuna gitti al. Ha teyzesi kurban olsun ciciğine. Bu küçükken aman şuncacık bir şeydi vahidim. Görsen soğan cücüğü gibi. Nasıl boğazsızdı bilsen. Züleyha ablamla ne yapacağımızı şaşırırdık.
Büyüyünce boğaz bölgesini genişletip mideye kadar künk döşediniz herhal.
Oh afiyet olsun bebeğime.
Ben ne yiyeceğim şimdi Zeliha?
Aşk olsun vahidim. Asma suratını öyle. Koskoca adamım ben demedim mi demincek? Şşt.
Ekmekle yumurta aldım abla. Kızartalım bir tepsi daha.
Yer misin sen de?
Yok sağ ol. Fazla yedim galiba. Eniştemi rahatsız etmeyeyim ben.
Ama o nasıl söz Berat? Enişten senden ekmek mi esirgermiş hiç? Senin yediklerin bize süt olur süt. Değil mi vahidim süt?
Evet. Senin yediklerinden biz burada mandıraya döndük bak.
Yok yok, sen üzülme. İyi kötü doydum işte. Beni idare eder. Biraz dolaşıp kendime iş arayayım. En iyisi kimsenin yumurtalı ekmeğine muhtaç olmamak.
Ha şunu bileydin.
Canım hava buz gibi, dur nereye?
Zeliha! Otur yanıma Zeliha. İnsanların serbest dolaşım hakkına müdahale etme. Otur. Ya otur!
Dışarısı soğuk galiba.
He, ayaz var ayaz.
Şu yana alayım ziyan olmasın.
Aa! Ya sen bıraksana canım, Allah Allah.
Buyurun bakalım. Çayı da bitirmiş.
Tamam Vahit dayı, ben demlerim şimdi canım. Aa.
Bana öyle parçalı bulutlu bakma. Ne var? Ne yaptık?
Küçücük çocuğun lokmalarını sayıyorsun yani Vahit'im.
Onun lokmalarını saymak için taksimetre açmak lazım.
Ablam parayı o şartla verdiydi. Berat sizde kalıversin dediydi.
Geldi dev hamur gibi oturdu eve.
E ben de peki dedim. Her şeye piknik tüpü gibi patladığın için sana hiçbir şey diyemedim tabii.
Eğer ablam verdiği paranın faizini yesin diye yolladıysa bu hem faizi yer, hem ana parayı yer, hem bizi yer.
E ne yani? El kadar sabi sübyan bir çocuğa bakamayacak mıyız diye düşündüm.
Sen söyle bakalım, daha ne kadar kalacak bu evde onu söyle, daha ne kadar kalacak?
Ablam bir iş bulana kadar Berat sizde kalsın dediydi.
Ne dedi, ne dedi, ne dedi, ne dedi?
Berat iş bulana kadar sizde kalıversin dediydi.
Sonra ne olacak? Berat burada iş bulacak. Bulduğu işi yanına alıp annesinin evine mi götürecek? Desene ablan onu başımıza attı diye.
Aa, niye atsın oğlunu başından?
Bu zamanda evde fül beslemek kolay değil de ondan. Züleyha ablan uyanık kadındır. Hem parasını faiziyle geri alacak hem de fülünü bize besletecek.
Berat'ı 5 yaşına kadar ben büyütmedim mi? Mendilin ucunu yakmadım mı? Ben senin yeğenlerine kendi evladım gibi bakmadım mı?